Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Jenga yarışması yapıyoruz. Ceza falan yok. Birlikte kısa bir rol yapmak için. Arkadaşım Berra geldi, komşumuz. Annelerimiz tanışıyor. Ee, sitemizden. Hadi başlayalım. Kim başlayacak?
Taş kağıt makas belirlensin.
Tamam. Ee, şurada yapalım. Biraz bana doğru da. Ee, gerçekten mi?
O yüzüm gözükmüyor bak. Arkadaşlar şöyle. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben başlıyorum. <laughs>
<laughs>
Şimdi arkadaşlarım ee,
Güçlerinizi bize gösterin.
dur kız.
Gönderin, gönderin. Çok güzel bir şey yapıyorsun.
Arkadaşlar açıkta bir alayım.
Ortadakini aldık. Gördünüz değil mi?
So smart. Bu benim oluyor.
Hayır, üste koyuyorsun. Oyun öyle. Bir bakabilirsin arkasından da.
Neden?
Şöyle. <laughs> Bismillah.
Sıra sende.
Şuradan yapabilirim. Ha şu. Bu olmaz. Hmm, korkuyorum. Çok kötü bir şey yapmış olabilirim.
İlk başlarda düşürürsek yani video çoktan bitecek. Ve güzel olmayacak arkadaşlar. Sizin için
Hı.
şurayı biraz düzelt.
Düzeltelim mi? Şu an düzeltebilirim.
Sıra bende oluyor.
Çok yamuk.
Yamuk oldu. Tamam tamam ya, yaptığımız kadar.
Arkadaşlar size, bana bize gücünüzü gösterin ki hemen bitmesin video yani, sıkılırız. Hemen biterse tabii en baştan başlayacağız Berra. O kadar kısa bir video olmaz. İki kere yapmış olacağız turda. Sanki çok güzel bir şey yaptım.
Aa, bunlar.
Çok güzel, bana gözünü parlatıyor.
Evet. Aa, <laughs> ne ara aldı?
<laughs> İki dakikada hop diye çektim aldım.
Ben de diyorum kız ne yaptı da duruyor böyle ya.
<laughs>
Tamam hadi hadi.
Oy çok heyecanlı.
Nereden çıktım? <laughs> Kameradan şu an izliyorum.
<laughs> Kameradan izliyorsun da kameradan çok belli olmuyor. Üsttekini almak zorunda kalıyorum. Ne yaptın sen sen sen?
Şimdi geri yerine koyalım.
Canım hayır. <laughs> Ha, ben de senin yaptığının tam tersini yaparım.
Tam tersi nasıl oluyor acaba hacım?
Böyle olmaz, böyle de olmaz. Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Kafamı sıktı bu da ya. Bir ton şey.
Olmadı.
Arkadaşlar ben bundan çok korkuyorum. Pörtlek gözlü.
Çınar korkuyor. Çınar, Çınar.
Ee,
Şaka yapma. Çınar e, anne e, Berra'nın annesinin ya, lise arkadaşının çocuğu.
lise mi?
Evet.
Hayır, bizim Çınar'la annelerimiz on yıllık komşu, on yıllık. Ve o kişi bundan çok korkuyor. Pörtlek gözlü. Ay!
<laughs> Acayip bir kere geldiğinde bunu gördü ve kendini tuvalete kilitledi.
Bence de. Hadi. Oyna da devirecek bu geldi.
Ben aldım. Şuradakini aldım. Sıra sana geldi. Gargiye.
Korkmam ben.
<laughs> Telefondan geldi yanlışlıkla mesaj sesi geldi. Hiçbir şey olmadı <laughs> arkadaşlar, çok güldük.
<laughs>
<laughs> Tamam tamam, gülmekten devireceksin.
Uğur.
Yok.
Uğur, Uğur. İnşallah arkadaşlar sesi duymamıştır.
İnşallah. Bizden çıkmış zannetmesin.
Ne yapıyorsun acaba?
<laughs> Diş diyeyim. Dişi çıkarmaya çalışıyorum oradaki. Orada bana beni çıkar diye yalvarıyor diş.
Ben senin yerinde olsam şunu çıkartırdım Miray ya. Ha? Ha? Zeki kafalı. Onu şu an...
Sıra bende.
Tamam. Hayır, bende oluyor sana oğlum.
İkisi de çıkar. Ne yapacağım? İkisini ellersen ikisini.
En alttan alacağım.
En alttan çok risk. Canım o. Berra yenildi, bir tur daha. Hadi. Durduruyorum, devam ettireceğim. Arkadaşlar son par arkadaşlar son parçayı koyuyor Berra.
Zaten bir pörtlek gözlü.
<laughs> Berra demin gördü Berra oldu.
Sus. Kim başlayacak?
Bu sefer de ben başlayayım.
Tamam.
Sen başlamışsın.
Ben mi akılsızım acaba?
<laughs> Olabilirsin. Dur, sıra bende de hala. Zamanla beklemiyorsun, ceza yiyorsun. Akılsız. Orada gözü sana baka baka patlatıyor. Gerçekten sen göremiyor musun? İki tane bana patlatan var göz. Olmaz. Blake yazmış ya üzerine, bak şuna. Bakın.
Hani?
Blake yazmış onu seks diye.
Ben bir... Miray benim niye yüzüm görünmüyor?
<laughs> <laughs> Gözükmüyor. Bir Berra'yı tanıtayım. Ben
Tavşan kulaklı ben.
<laughs> şaka şaka, kulağı falan yok. Taç taktı. Korkmasın arkadaşlar da.
Yani onu herkes biliyor.
Hmm.
Oy.
Berra bir an annem kızdı diye gelemeyeceksin ses kaydını bilmiyordum ben. Annem dinlemiş, ben dinlememiştim.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Şuradan bakıyor. Şurada. <laughs> Çok güzel. Hiç düzeltmiyorsun Berra. Allah o zaman.
Hadi.
Akılın yok senin. Akılın yok.
Emin misin?
Evet. <laughs> Oradaki akıl yok. Çok uzun olmasını da istemiyoruz. Çok e, sıkılırsınız.
Gel. Hayır, bilerek yapma.
Ya. Sıkılmanızı istemiyorum arkadaşlar. Gerçekten.
Hadi hadi al.
Sıkılırsanız yükleyemeyiz. Yükleriz yükleriz. Şaka şaka. Hadi anma şaka diyorum.
Öf.
Dur. Dur zamanın gelince. Bir bak yiyince. Günaydın. <laughs> Uyandırdım Berra'yı bir dakika. <laughs> Berra'nın çılgınlık dansı.
Şimdi susa kaldım.
Aa, korkuyorum.
Kalk gülüm.
<laughs> Berra. Tamam.
Kameradan da biraz sizi kullanıyoruz ama.
<laughs> Evet. Aynı olarak kullanıyor sizi.
Ben kullanıyorum, sen değil ki.
Hmm. Sen yanlış yapıyorsun bu durumda. Bu tarafa alacağım ama bu tarafa alayım.
<laughs> Ben de kameradan Miray'a bakıyorum.
Nasıl? No, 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 no.
Allah beni ya.
Allah beni ye.
Ne yaptı?
Ne olacak, ben bunu nasıl koyacağım?
<laughs> Aa, koyamaz, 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 koyamaz.
Hadi çek de görelim. Şunu da düzelteyim. Dur kız.
Çok zorları yapamam. Sallanıyor. Ya yapma. Ben de sende yapacağım.
Kavga çıktı.
<laughs>
Abi, bu bizim az önce aldığımızı alıyorum.
Arkadaşlar sizi kullanıyor. <laughs> Aynada bakıyor. Ayna gibisiniz. Bu Arkadaşlar bir, ben çok küçükken açıldı bu video. Erzurum'dan İstanbul'a taşındık biz. Erzurum'da başladık, İstanbul'a gittik oradan. Bir de bunu da demek istedim. Konu arasında.
Alabilirsen bir de. Aldın, helal olsun.
Alkış. Helalim. <laughs> Artık sana kalmış, yapar mısın? Yapıyor kız. Sana da helal. Devirebilir ama daha bitmedi.
Hadi canım. Hadi. Bak şurayı aldığımız anda çok tehlikeli yapıyorsun Mira. Oradan alma.
Arkadaşlar şöyle yapınca düştü o. Ben hiç ellemedim. Ya sıra sıra gelince düzeltirsin.
Tamam. Al koy. Ne var?
Berra deli misin bebeğim? Göreceğiniz şekilde alkışlayayım. Bravo kıza. Bravo, hiç bulamazdım.
Devriliyordu. Bak şuraya gidecek. Oraya bir tane şey koyalım mı Miray?
Ben deliyim.
Bak şuraya bir tane bir şey koyalım en azından.
Ve kazanan Berra.
Hayır daha ben değil. Sıfır sıfır.
Bitti. Görüşürüz. Videomuza abone olup like atmayı unutmayın.
Bir tane daha çekelim mi? Bir tane daha çekelim. Bir tane daha.